Oyun Kraken'den biraz arkadaşlar. Bugün sizlerle online kafa topunda 650 binlik çar çekilişimizi bir sonuçlandırdık arkadaşlar. 555 abone olduk. Ve arkadaşlar kanalımıza yeni bir ortak geldi. Promosyon kodları OKT diye kanalın sahibi arkadaşlar. O da bundan önce bir video attı arkadaşlar. Ona destek olmak istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar onun videolarına. Bundan önceki videoya gidip onun çektiği videodan onun kanalına like atmayı unutmayın, gidip onun kanalına işte. Çekilişte arkadaşlar bayağı bir kişi katıldı. Herkes şimdi burada görebilir yani. Bakın böyle yavaş yavaş geçiyorum görsünler diye. Bayağı bir kişi katıldı yani. Umurumdan daha fazla. 50-60 kişi falan katıldı arkadaşlar bakın. Herkes kendini görebilir arkadaşlar. Kazananlar iki kişi olacak. Birine ulaşamazsam öbürüne vereceğim. Bu kişiler de arkadaşlar ekranda görüyor olmanız gerekiyor. Saat 8 bakın. Saat 8'e kadar bana ulaşmaları gerekiyor arkadaşlar. Saat 8'e kadar. Facebook linklerini atmaları gerekiyor arkadaşlar açıklama kısmı, yorumlar kısmına. Şimdi arkadaşlar çekilişimizi yapıyorum. Bakalım tarihlerimiz kimmiş. Ve Umut Som Mr. Mahkum GT. Umut Som ulaşamaz arkadaşlar. Yorumlara yazmazsa Mr. Mahkum GT'ye vereceğiz. O da yazmazsa tekrar çekiliş yapacağız. Bugünlük bu videom bu kadar arkadaşlar. Saat 8'de ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Saat 8'e kadar yani. Ulaşmanız gerekiyor. Ulaşamazsanız başkalarına vereceğim çağrım. Neyse arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Yeni online kafa topu çekiliş videolarından haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar YouTube kanalına abone ol butonunun yanında arkadaşlar bildirim alma yeri var. Oraya bastığınızda arkadaşlar yeni videodan haberdar olursunuz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu video ben size like atıp diss saldırısını önlemek için de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lara basmayı. Hoşçakalın. Bay bay.